Fatih Bey, programımıza öncelikle hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Trabzon'a.
Hoş bulduk. Kendinizden kısaca sevgili seyircilerimize bahsederseniz röportajımıza başlamış olalım.
Valla valla adım Fatih Ergün. Trabzon'da doğdum, büyüdüm.
Peki ne zamandır var burası?
Ee, yani daha yeni oldu. Bir yıl, bir yıla yakın oldu. İyi. İnsanlardan gelen talepler iyi. Ne bileyim, tepkiler de çok iyi.
Tepkiler de iyi.
E, o yüzden çok şanslıyız. Bir de empati yaparak yürüyoruz. Yani kendimize yapılmayanı bir başkasına yapmıyoruz ve o konuda çok titiz ve çok e, itinayla insanlarla birebir e, iletişime giriyoruz. Yani bu şekilde insanlar buraya geldiğinde huzur buluyor. Karşıki dağlar hep yaylalar.
Çok güzel bir görüntüsü var zaten.
Mükemmel. Tabii.
Biz de girer girmez büyüsüne kapılmış olduk buranın.
Yaylalar. Evet. Evet, kesinlikle.
Peki sizlere aslında burayla alakalı sormak istediğim detay bilgiler var.
Kesinlikle.
Aslında ben sevgili seyircilerimizin merak ettiği soruları sizlere sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi efendim burada kaç kişilik bir kapasiteniz var? Aynı anda kaç grup ya da kaç kişi gelip burada konaklama hizmetine dahil olabiliyor?
Evet. Şöyle, şöyle, e, şimdi burada iki tane evimiz var yan yana. Hı hı. Diğer evimiz üç artı bir, bu evimiz iki artı bir. Bu ev daha özel. Hem denizi görüyor hem dağ manzarası görüyor. Orası da o şekilde. Orada, orada biraz daha büyük ailelere hitap ediyor. Burası altı kişi kapasiteli. Yani bir aile geldiğinde çocuklarıyla birlikte çok güzel, rahat, ferah, büyük bir evde konaklayabilecekleri bir ev. Diğer taraf üç artı, orası sekiz dokuz kişi kapasiteli. Burası altı kişi.
Konaklama demiştik, şimdi ondan bahsediyoruz. Buraya geldiğimiz zaman konaklamamız da korunaklı bir şekilde olmuş oluyor. Bundan devam edelim.
Tabii, tabii, tabii. Yani dediğim gibi buraya gelen misafirler kesinlikle korunaklı. Dışarıdan sizi birinin görme şansı yok. Gördüğünüz gibi dışarılar hep tabiat. Önünüz tamamen doğa manzarası. Arkanızda tamamen deniz. Zaten burası bir tepede, bir zirvede. Yani e, burası eskiden bir kilise vardı burada.
Evet, onu da soracaktım buranın tarihçesi hakkında.
Tabii, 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 tabii. Burada bir kilise vardı. Kilisenin kalıntıları da orada duruyor. Tabii kilise hiçbir şekilde e, dokunmadık. Zaten e, anıtlarda o yasak. Biz direkt bir yan tarafında devletin verdiği, ruhsatlandırdığı bir yere bir oturum yaptık. Ve gelen insanlardan yüzde doksan dokuzu, açık konuşabilirim. Bu insanların dili olarak konuşuyorum. Gelen bayıldı buraya.
Biz de bayıldık ama.
Gelen bayıldı. Bu konuda, bu konuda, bu konuda bize nazar mı değeri ne olur onu da yani evet.
Değmez. Nazar değeceğimizi düşünmüyoruz. Bizim de nazarımız değmez, seyircilerimizin de nazarı değmez.
Evet, o şekilde. Yani burası iyi. Yani gelen insanlar burada hep rahat ediyor. Biraz ücrete takılıyorlar yani. Biraz ücrete takılıyor ama biz de şöyle yapıyoruz abi. Şimdi Antalya abi şimdi şöyle.
Ama böyle bir yerde konaklamak isteyen de her şeyi gözden çıkarır zaten.
Yani şöyle buranın bir geceliği, bir geceliği şu anda on bin lira. Yani altı kişiye baktığın zaman, yani kişi başına vurduğun zaman, yani havuzuna girecek, jacuzzi'ne, saunasına girecek.
bin iki yüz.
Yani o civarlara geliyor abi. Antalya'ya gittiğin zaman şu anda dört gece beş gündüz yaptığın zaman yüz yirmi bin lira parası en dip rakam. Şimdi biz bunları göz önünde bulundurarak e bir de diyorum yani normal sıradan bir bungalovla bu karşılaştırılamaz, kıyaslanamaz da. Büyük bir ev, görüyorsunuz temizlik iki kişi giriyor şu an. E bunlara bir ücret veriyoruz. Buranın tüm giderleri, tüm ışık, havuz. Yani burada yirmi yedi tane sadece lamba yanıyor akşamları.
Çok teşekkür ederim. Çok hoş bir röportajdı. Dediğim gibi sevgili seyirciler, gelip burada Trabzon'un güzel yaylalarının manzarasını izlemek istiyorsanız, ön tarafta da güzel Karadeniz'i izlemek istiyorsanız, güzel bir konaklamada istiyorsanız sizleri buraya bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Evet efendim.
<laughs> Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.